Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom. Bugün size İslami dönemin ilk yazılı ürünlerini anlatacağım. Ee, şu dördüyle başlayacağız. Kutadgu Bilig, Divan Lügat-ı Türk, Atabetül Hakayık, Divan-ı Hikmet. Ee, bunlar on birinci yüzyıl, on birinci yüzyıl, on ikinci yüzyıl, on ikinci yüzyıl, on bir, on bir, on iki, on iki diye ezberlerseniz kolay oluyor. Ee, Kutadgu Bilig'le başlayalım. Yusuf Has Hacip tarafından yazıldı. Mutluluk veren bilgi demek. Zaten e, buradaki bilik bilgiye benzediği için bunu aklınıza kolay getirirsiniz. İslamiyet dönemi Türk Edebiyatı'nın ilk yapıtı Hakaniye Türkçesiyle yazıldı. İlk siyasetname, ilk mesnevi, aruzla yazılan ilk eser. Yani burada hep ilkler var. Bu, bu da önemli. Ee, İslamiyet dönemi Türk Edebiyatı'nın ilk yapıtı, ilk siyasetname, ilk mesnevi, aruzla yazılan ilk eser. altı bin altı yüz kırk beş beyit. Bu sayıyı bilmenize gerek yok aslında. Beyit ve dörtlüklerden oluşuyor demek yeterli. Ee, bu eser aynı zamanda alegorik bir eser. Yani ne demek istiyorum? Buradaki kahramanlar bir şeyleri temsil ediyor. Mesela burada Küntogdu, hükümdar, adalet temsil ediyor. Aytoldu, vezir, mutluluğu temsil ediyor. Odgurmuş, kanaat, akibet, gelecekle ilgili olayları temsil ediyor. Ödgirmiş, akıl ve zekayı temsil ediyor. Geldik Divan Lügat-ı Türk'e. on birinci yüzyılda Kaşgarlı Mahmut tarafından yazıldı. Araplara Türkçe öğretmek, Türkçenin Arapça ile boy ölçüşebilecek derece olduğu, derecede olduğunu göstermek için yazıldı. Bir de bunun e, Farsça versiyonu var. Onu divan edebiyatında göreceğiz. Muhakemetül Lugateyn, Ali Şir Nevai tarafından yazıldı. Şimdilik söyleyeyim de. Türkçenin ilk sözlüğü ama bu sözlük dediğine bakmayın sadece. Bu e, ansiklopedik bir sözlük. Mesela Türklerin yaşadığı harita var burada. Savsagı koşuk örnekleri vardır. Dil bilgisinin yanında tarih, coğrafya, edebiyat, folklor gibi alanlarda da bilgi verir. Geldik Atabetül Hakayık'a. on ikinci yüzyıl Edip Ahmet Yükneki tarafından yazıldı. Hakikatlerin eşiği, gerçeklerin eşiği şeklinde görebilirsiniz sorularda. E, dini ahlaki bir yapıt, Hakaniye Türkçesiyle yazıldı. Başında yine bu sayı önemli değil. Biraz böyüt, biraz beyit var ve sonra dörtlüğe geçiyor. Türk töreleri ve İslam inanç ve düşünceleri işlendi. Bununla ilgili başka ne söyleyebilirim? E, aruz vezniyle yazıldı ama yer yer hece ölçüsü de var. Konuları işte nasıl daha iyi bir insan oluruz? Bilgi, dil, cömertlik, cimrilik, Öyle şeyler. Divan-ı Hikmet'e geçelim. on ikinci yüzyılda yazıldı bu da. Ahmet Yesevi tarafından yazıldı. Bu yine Hakaniye Türkçesiyle. İlahi aşk, Allah aşkı genel olarak bu işlendi. Nazım birimi dörtlük e, ve aynı zamanda bu dörtlüklere hikmet adı veriliyor. Yani her bir dörtlük bir hikmet. Koşma nazım biçimiyle yazıldı ve yedili hece ölçüsüyle yazıldı. Bunlar dışında e, birkaç tane daha var. Ama onları bu videoda işlemeyeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size faydalı olabilmişimdir.